Oyuncu T V'den herkese merhaba. Yeni bir video inceleme ile daha karşınızdayım. Bugün uzun süredir hasret kaldığımız S S X'in yeni oyunu ile gizli kurallarına ve zorlu koşullara meydan okuyacağız. Evet, şu anda oyuna giriş yaptık ve bizi ilk olarak S S X'in logosu karşılıyor. Menüye geldiğimizde ise dört bölümden oluşan bir menü bizi karşılıyor. dört tura giriyoruz. Ardından yarışacağımız bölümü seçiyoruz.
Welcome to the first stop on the S.
Ve gelen menüden yarışacağımız dağı, ardından yarışacağımız pisti seçiyoruz. Karakterimizin kıyafet ve board seçimini yaptıktan sonra Start Run deyip oyuna giriş yapıyoruz. S S X, E A Kanada tarafından yapılıyor ve E A Sports tarafından yayınlanıyor. Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç için on yedi Şubat'ta çıkışını gerçekleştirdi. İncelemeye grafiklerden başlayacak olursak, karakter tasarımları ve çevre tasarımları oyunda gerçekten başarılı diyebilirim. Ancak oyun genel olarak hızlı bir yapıya sahip olduğu için grafikleri inceleme şansımız da olmuyor. Grafikler konusunda söylenecek fazla söz yok. Ve lafı uzatmadan grafiklere sekiz nokta iki puan veriyorum. Oyun seslerine geçecek olursak, karakterimizin hareketlerine ve geçtiği yollara göre değişen sesler gerçekten başarılı. Ayrıca oyunda müzik çeşitliliği gerçekten çok fazla. Oyunun sevdiğim en iyi yönü sesler diyebilirim. Ve oyunun seslerine sekiz nokta üç puan veriyorum. Oynanabilirliğe geçtiğimizde ise oyunun kontrolleri başta zor gibi gözükse de zamanla alışıyoruz. Ve oyunda birçok alternatif yol bulunmakta. İsterseniz mağaralardan, isterseniz dağlardan, tepelerden gidebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir seçim. Ve oynanabilirliğe yedi nokta dokuz puan veriyorum. Oyuna genel olarak baktığımızda gerçekten eğlenceli bir yapı mevcut.
Eski oyunlarına nazaran oyunda bayağı bir ilerleme kaydedilmiş diyebilirim. Ve E A Sports yine başarılı bir iş çıkarıp eğlenceli bir S S X oyunu karşımıza sunmuş. Ve genel olarak oyuna sekiz nokta sıfır puan veriyorum. Başka bir video incelemede görüşmek üzere. İyi oyunlar.